Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir bir o kadar mutlu, bir o kadar da şey e, üzgünüm. E, biliyorsunuz Türkiye'nin illerinde, ilçelerinde yangınlar çıktı. Antalya'da, Adana'da, Mersin'de, Antalya Kaş'ta çıktı. Birebir kanalında da çektiler hatta videoyu. E, tüm ölenlere Allah rahmet eylesin. Allah bunu yapanların bin belasını versin. Diğer tarafta inşallah hepsini çekerler. Yani nasıl diyeyim, yani yakalanmışlar da ne yapılmalı sizce, yorumlara yazın. Yani bence idam edilmeli halkın önünde. Çünkü o kadar malları yandı insanların. Gölleri yandı. Ondan sonra o şerefsizlerin görüntüleri de var. Ankara'da yakmaya çalıştılar. Ben Ankara'da oturuyorum. İstanbul, Mersin, Adana, Antalya. Her yeri yakmaya çalıştılar. Kötü bir olay. Ee, bu açıklamadan sonra tabii ki de videoya geçeceğim. Ee, yani teröristlerin Allah belasını versin. Ben sadece bunu demek istiyorum. Şimdi gelelim diğer mutlu olduğum konuya. Arkadaşlar ben Fransa'yla final oynadım. Yani Fransa'yla final oynadım bakın. Şimdi ilk olarak eleme son on altı turunda Danimarka'yı yendim iki sıfır. Sonra çeyrek finalde Belçika'yı yendim iki sıfır. Yarı finalde iki bir İspanya'yı yendim. iki sıfırda Almanya'yı yenip şampiyon oldum. Gördüğünüz gibi şampiyonum. E, ondan sonra da arkadaşlar şimdi diğerimiz, diğer şeyimize geçelim, oyunumuza. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an PES oyunuma gireceğim. Yani PES'e gireceğim. PES'te etkinlik geldi biliyorsunuz. Böyle ben Brezilya'yı seçtim. Onda iki tane kaldı. İkisini de aldığım zaman yüz My Club geliyor. yüz My Club'da da açılış yapıyoruz. İnşallah Messi'yi de tutturuyoruz. Oblak gelirse iki tane Oblak'ım var. Bu arada Oblak'tan şöyle bir şey, şey yaptım. Gördüm. Yani PES'e buradan şey selam gönderiyorum. PES anladı. Yani nasıl diyeyim? Oblak'ı ben fullledim. Antrenör bastım. doksan beşti, yine doksan beş. Bakın göstereyim şimdi birazdan. Açıldı. Açıl. Tamam. Lan ne oldu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben yine bir videoyu durdurup geliyorum. Rakip buluna kadar bulun. İşte bulunduğu zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şu var ya, Wanderley bayağı iyi. Fransa geldi rakip. Karşımızda Coman, Martial, Griezmann, Kante, Pogba, Vieira. O kimden Zuma'ya benziyor. Rüdiger de olabilir. Varane, Pavard, Lloris. Ben de yani ben açıkçası affedersiniz ama sıçtım büyük ihtimalle. Kazanma ihtimalim yüzde sıfır. Yani kazanma, bir de Vieira ile geçemiyorum ki ben. Önümde Toni Kroos var. Toni Kroos versus Toni Kroos versus Vieira. Sensi versus Vieira. Kante. Pogba. Bu ne oğlum? Zaten Fransa. Bugün Fransa ile şampiyon oldum diye her zaman bana Fransa gelmek zorunda değil. Bu arada e, salı günleri yani iki buçuk salı salı gününden sonra iki buçuk hafta video gelmeyecek. Belki üç hafta da olabilir çünkü Koy'a gideceğiz. İnşallah oradayken bir yerler yanmaz da. Wanderley yapma be. Atıyordum lan ilk golü. Gol müziği koyacağım çünkü çok zor bir rakip. Coman. Lan git. Trippier güzel sıyrıldı. Şimdi gördü Llorente. Rodrigo. Geçmedi Neymar'a. Şimdi Kante. Toni Kroos adamsın Rodrigo. Şimdi Wanderley. Siz şimdi diyorsunuz ki Haaland'da Suarez çok iyi Wanderley'den. Tamam da Brezilyalı Wanderley. O yüzden oynatıyorsun. Yoksa bizim de keyfimiz istemez mi yüz Haaland oynatayım? doksan yedi mi doksan altı mı Suarez oynatayım? Llorente, Vieira, Neymar, Wanderley, Hoca faul, Neymar, lan Llorente oynasana geri zekalı. Coman, yedi kere Martial'e verirse Pogba, Martial'i gördü. Fofana adamsın sen. Bu Fofana'yı çok seviyorum ya. Oh. Yalnız tepkim fena değil. Kaç zamandır kulaklıksız çekiyorum videoyu ya. Oblak topu dikiyor. Göstereyim birazdan size Oblak şerefsizini. Wanderley, Rodrigo alamadı. Mendy, Sensi, Wanderley, Rodrigo yeter. Aha Rodrigo, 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 Mendy nasıl? Kasma. Pavard, Pavard, Varane, Kante yeter, oynama. Oynama benimle şerefsiz. Vieira, Griezmann, Kante, N'Golo, N'Golo, Kante, Wanderley, Varane, Kante, Martial, Martial, Coman dönemedi. Ey, tik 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 tik. Wanderley, Varane versus Wanderley. What? Şimdi Llorente, Wanderley, Neymar'a güzel. Ne olsaydı hoca? Arkadaşlar Neymar'dan hiç mutlu değilim bak. Yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Lloris kısa oynayacağını tahmin etmiştim ama oyuncu hareketlendirememiştim. Şimdi Kante'yi görecek. Griezmann, Kante. Lan oynasana Kante'ye bak. Pavard.
Aa, kaptım. Kaptım, güzel. Lloren, Llorente. Ya Neymar ne yapıyor? Geri zekalı. Bugün sinirden ölüyordum ya sabah. Pas atıyorum, şut atıyorum, Burak atamıyor. Ya sabır. Pogba, Coman, Sensi, Vanderlei çok güzel vücut çalımı. Ananın amına. Lloris, Lloris, Pavard, Pavard, <laughs> Vanderlei yeter. Yeter. Patrick Vieira. Patrick midir? Patrick midir nedir? Lan oğlum. Allah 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 Allah. Tamam tamam. Allah'tan sol ayak vurdu. Sağ ayak vursaydı. Esselam. Esselam. Şerefsiz teröristler. Hiç sevmem şerefsizleri. İpneler. Bitti ilk yarı. Bak biz beraber kalsak da bana uyar ya. İkinci yarı sizin hatırınıza alacağım kişiler değişiyor. Salah'ı koyacağım buraya. Buraya da can... Şimdi bak karıştırıyorum. Vulu vulu vulu, gözüm kapalı. Şimdi siz görüyorsunuz kime tıklarsam. Suarez. Suarez alıyorum. Şimdi Hakan'ı da Llorente'nin yerine. Güzel. Neymar da çıksın hadi. Alamıyorum. Alamıyorum. Hakan sen git. Koş. Neymar da o S'ye çek. Güzel, tamam. En azından Neymar oynuyor. Salah'tan çok memnunum. Brezilya golüyle gol atmıştı. İlk golümü. Martial. Patrick Vieira. Ayı Vieira. Martial, Coman. Ah, tamam tamam güzel. Çok güzel, çok güzel. Oblak. Oblak satacağım ama sevmiyorum. Salah ileri doğru çok güzel hareketlendi. Ee, yok. Aha. Canlı bomba Suarez. Lan Salah benim yüzümden. Net goldü. Benim yüzümden. Benim yüzümden. sekiz dakika ne ara oldu lan? Lan videoya yeni girdim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, doğru, açıklama falan da yaptık. Ansu Fati. Fatih Vieira. Daha dünkü çocuk ne ki? Vieira'dan çok güzel kattı dünkü çocuk. Salah! Gol! Aa, Salah! Salah! Gol sevincine. Tamam. Ansu Fati'ye koş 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 koş. Asın bayrakları, asın asın asın. Sonuçta Müslüman birisi.
Ya nasıl oluyor da bu teröristler giriyor ya? Anlamıyorum ki. Teröristler nasıl giriyor? Neymar. Hoca hiçbir şey yok bu arada. Neymar kapar. Neymar. Rakip hareket etmiyor ama olsun. Luis Suarez. Ana direkt. Fatih döndü. Oynuyor mu? Yok, oynamıyor yine. Neymar. Ne oldu lan? Offside. What? What dedin gülüm? What dedin gülüm? Loris. Luis. Matsuma. Mendy. Pogba. Oynamalı şerefsiz. Ha, Ramos dik. Tamam. Zuma. Griezmann. Allah'tan Mendy'ye bıraktı. Lan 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 lan. Oo! Helal olsun sana Fofana Davis. Bu ikiliye bayılıyorum ya. Luis Suarez. Salah. Salah. Ansu Fati. Ansu Fati. Luis Suarez. Güzel vurdu, canlı bomba. Canlı bomba Suarez. Toni Kroos. Bak yeni taktiğimiz bu. Toni Kroos. Toni Kroos harika orta. Fatih. Gördünüz mü? İşe yarıyor. Ansu Fati golü atıyor. Fatih, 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 Fatih. Ansu, Ansu, Fatih. Ansu, Anzo. Everybody. Anzo, Anzo. Gördünüz mü? Fransa tamdı ya. Tam kadroydu ya. İşte tam kadro olmamak bunu gerektirir. iki sıfır yeniyorum. İşte bu. Başlığımız da şöyle olacak. İsmini unuttum. Neydi lan? Ne olsun? Tamam tamam, ben başlığı buldum. Söylemeyeceğim. Zaten direkt görürsünüz de. Yine güzel orta. Bu sefer Alfonso korner. Alkış Alfonso. Güzel şut çekti. Aferin sana. Şimdi bakın. Burada da şöyle yapıyoruz. Baba baba ortaya bak. Gole bak. Uy, o gol olsaydı yalnız başlık çıkardı ya. Loris. Ugo. Lugo. Loris. Oris. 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 Hugo Lloris. Hanzo. Hanzo. Gol atarsam şarkı koymayacağım demiştim değil mi? Maçı bitirir bak hakem. Ve ma bitmiyor. Lan nasıl? Suarez. Kötü. Pavard baskı. Aldım. Ansu. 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 Luis çek daha. Luis. Şimdi görüşünü Sansu'dan. Şaka şaka. Toni Kroos.
Oy. Kroos'tan memnunum ha. De Jong gelirse ama Kroos'sa De Jong'u sola aldım. Şimdi bakın Toni Kroos. Bakın arkaya doğru efsane kestim, bu gol olursa dedim. Ansu Ansu Fati Ansu Ansu Fati Ansu Ansu Fati Ansu Ansu başlık ne çıktı buldum. Değiştirdim başlığı. Ansu Ansu Fati Ansu Ansu Fati. Dakika seksen bir Ansu Fati koyarsın. <laughs> Dakika otuz nasıldı da? Dakika doksan Emre Can'a soksam. <laughs> Yemedi ya. Lütfen benimle maç yapın. Lütfen. Discord'umu da söylerim bak. Emirito. <laughs> Emirito aynen. Tut. Helal sana Ansu Fati. Hat-trick mi geliyor? Hat-trick. Ansu Fati. Senin şeylerini yesinler Ansu Fati. Şeylerini yesinler senin. Bip yesinler. Bu arada Galatasaraylılara üzüldüm. Fenerbahçeliyim bu arada gerçekten. Yani nasıl diyeyim, Galatasaray'da olsaydı güzel olurdu. Fenerbahçeliyim ama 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 Ayten yine de şaka şaka. Luis Suarez, Salah. Şimdi Luis'e doğru oynasana. Aha Neymar. Ansu Fati. Ansu Fati var ya, geleceğin yıldızı, Messi'nin de kankası. Neymar'ın yerini tutar mı? Tutar anasını satayım. Vallahi tutar. Tabi bana göre tutar. Lan hoca o vurdu yalnız. Ben vurduysam taş şerefsizim. Sakın bak. Hoca ananı ya. Vallahi. Diktatör sen de ya. Beni uğraştırma bak. Bak ya, ayağına kayarım da girilmiyor ceza sahası içine. Bak bak. Girsene geri zekalı. Hoca sarı kart ya da oyunu bitir. Bitir hoca. Hoca bitir. Bitirmiyor geri zekalı oyun. Geri. Neymar sen de mal mısın? Neyi bekliyorsun ya? Salah bak ne güzel alıyor. Sen Salah değilsin. Sen Salah'sın. Ansu Fati. Ansu Fati gol sevincimizi yapmayalım. Ansu Fati ikinci yarı girdi. dört gol birden attı. dört gol. dört gol. Canlı bombası var tekrar Ansu Ansu ama sıfır maç biter. La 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 la. La Brezilya Spor. <laughs> Brezilya Spor ne ya? La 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 la. O Brezilya Spor. La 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 la. O Brezilya Spor. La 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 la. Ay. Ay, Brezilya Spor. Tamam tamam. on beş dakika olmuş, sıkıntı, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, affedersiniz. Bir terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam. Şimdi yüz My Club'a bir Messi'miz yok mu? Lorke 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 Emrecan'a koy ke şaka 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 şaka. Buradan ya Oblak ya Messi, ya Oblak ya Messi, ya Messi ya Oblak ya da De Jong, ya Messi ya Oblak ya De Jong. O bonus kafa gelecekmiş gibi hissettim ha. Toni Kroos mu? Yemin ediyorum. Terbiyesiz ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz oyun. Bakın hatta size de bir şey göstereyim. Şerefsiz PES. Aha. Bakın. Max. Max Oblak. Bakın yirmi. Max'sız Oblak. Yani maxlanmamış Oblak. Görüyor musunuz? Şerefsiz. Sat lan. Sat şu şerefsiz Oblak'ı da. Sat. Böyle bir şey yok ya. Sat şu Toni Kroos'u da. Hangisi? Şunu sat. Sat, bir sürü My Club gelsin en azından. Oh! G P ne My Club'ı? Ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum? Allah rızası için ben ne diyorum la? Baba. Ana Fofana da kendi kendine adam. Lan kalecimiz yok. Eee bittik. Kaleye Haaland'ı mı koysam acaba? <laughs> Şaka şaka, Haaland'ı forvet. Dakika doksan, Emrecan'a soksan. Aha, Thiago'yu da buraya koyduk. Kaydedemiyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki PES videosuna iki like iki like gelirse hızlıca devamı gelecek. Bay bay.